Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da başkasına paket nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Eğer Türk Telekom'da başkasına paket yapacaksanız Türk Telekom mobil uygulamasını kullanabilirsiniz. Görüyorsunuz online işlemler. Misafir işlemler üzerinden istediğiniz faturasız paketi satın alabilir, kredi kartı ile ödeme yapabilirsiniz. Paket satın almak istediğiniz GSM numarasını girdikten sonra ilgili kategoriyi seçip alabileceğiniz paketler listeleniyor. Yani başkasına paket yapmak istiyorsanız buraya numarasını girin. Kime paket yapmak istiyorsanız resimdeki kod devam butonu tıklayıp kredi kartıyla paket alabilirsiniz. Onun dışında kullanmış olduğunuz internet veya mobil bankacılığın ödemeler, fatura ödeme, paket yapma kısmından yine Türk Telekom'da istediğiniz numaraya istediğiniz paketi kolaylıkla satın alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.